Maşallah size canlarım benim. Oh aslan oğlum benim, yamanım benim. Maşallah kuzularıma, maşallah. Cadı. Cadı. <coughs> Maşallah kuzum.
Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için uğraşıyor, sevgi için mücadele ediyor, Rabbim bini versin, Rabbim dara sokmasın, Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan Rabbim herkesten razı olsun. Ey abla, Allah senden razı olsun. Mama kumbarasından 15 kilo Mito kedi maması göndermişsin. Rabbim binini bin etsin, Rabbim dara sokmasın. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun. Lütfen etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can. Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Sevgi paylaştıkça güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşam bütün canlara hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur.
Bir de arkadaşlar, bazı insanlar diyor ki Rabbim bize merhamet etsin. Rabbim bize nasıl merhamet etsin? Önce doğaya, ağaçlara, kuşlara, böceklere, karıncalara, arılara, bütün canlara saygın olacak ki ondan sonra insanoğlu da sana saygı göstersin. Sen doğaya, ağaçlara, hayvanlara merhamet etmezsen Allah'tan da merhamet bekleme, hiçbir insanın kulunda da merhamet bekleme. Merhamet bekleyeceksen önce doğaya, ağaçlara, hayvanlara merhamet edeceksin ki Rabbim de bizlere merhamet etsin. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Kim sevgi için uğraşıyorsa Rabbim birini bilsin, Rabbim dar sokmasın. Afiyet olsun canlarıma, fe olsun. Rabbim ölenlerin mekanı cennet eylesin. Rabbim hastalara şifa eylesin. Rabbim o zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun inşallah. Amin inşallah. Afiyet olsun canlarıma. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Afiyet şifa olsun kuzularıma.
Sen de git ye, sen bakma oradan, hadi git sen de ye. Hadi git git. Hadi size yemek bıraktım. Akbaş arkadaşlarınız da yesin, tamam mı? Hadi afiyet olsun size. Afiyet olsun kuzularıma. Afiyet şeker olsun yaşlı kurtlarıma. Afiyet olsun kuzum benim, afiyet olsun. Hadi sen de bekleme, git ye hadi. Şşt, hadi sen de git ye. Bekleme hadi, tamam. Hadi size afiyet olsun. Ben diğer arkadaşlarınıza bakacağım hadi. Afiyet şifa olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin. Rabbim sizi zor durumda bırakmasın. Rabbim sokakta yaşayan bütün canların yardımcısı olsun. Rabbim zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun. Amin inşallah. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Hadi yiyin, korkmayın, tamam mı? Afiyet şifa olsun kuzularıma. Rabbim hiçbir canı aç ve susuz bırakmasın inşallah. Afiyet şifa olsun kuzuma. Maşallah kuzularım benim.